Söyleyeyim, gecenin beşinde uyudum ve şu an saat sekizi kırk geçiyor. Yani hiç hareket edesim yok. Ama enerjim var. Yani ve şu an çok değişik bir yerdeyim. Ya ama bunlar niye kafası yok? Bunlar kafası yok. Aa, Medusa. Zeus var orada. Ama Zeus'un ikinci sah ikinci hali. Eminim ki sesim çok kısık çıkıyor ve ben yani bunu önleyemem. Yani ne zaman yattığımı, e, kalktığımı söyledim az önce. Ya ve yani şu an Ankara'dayım. Ben Yalova'dan bol doluyor. Ne dolusu bol. Yalova'dan Bolu'ya, Bolu'dan Eskişehir'e, Eskişehir'e öyle gidiyor herhalde. Çünkü Eskişehir'e de gittim. Oradan da geldim Ankara'ya işte. Yani Ankara denilene göre çok mistik bir yer ama. Yani Ankara soğuk. Yani Türkiye'nin tüm illeri soğuk. Örnek olarak Silivri. Balık mı ya bunlar? Bu ne? Birincisi hangisi? Birincisini çok merak ettim. Yani şey var. Onların arası kaldı. Saatler de öyle. Şu harbiden çok değişik şeyler var. Bunlar ne demek olduğunu bile bilmiyorum. Önceden bir şey yanıma çağırsın. Çok değişik hepsi. Neyse. Yani, yani kim yaptıysa eline sağlık. Paraya benziyor. Biz zengin dönemine mi geldik? Bu ne ya? Burası da babaanne. De, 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 bir, bir tane oyuna benziyor ama oyunu da biliyorum. Bu borç senedi. Bu zengin adam işte. Daha gelecek çok yerimiz var zaten. Eski insanların bir sene uzun olduğunu biliyorum da bu kadar uzun mu ya? Şimdi bunları görmek zorunda mıyım? Bomboş. Ne? Hiç de sonu yok buranın herhalde ya. Takım fotoğrafını çekmek istiyorum. Hep böyle yan yan geleceğim, bakayım ne var. İkidir vazo çıkıyor. Hep, hep vazo gördüm zaten. Başka vazodan başka bir şey yok ama. Da son.
Ne o şimdi, kitabı mı? Çiviyle mi? Bunu çiviyle yaptılar. Bu. Burası neden böyle bilmiyorum. Burada acaba kaç tane sandalye var? Acaba şunlar ne? Abartma. Ne bunun acaba amacı ne? Buranın yapılması kaç yıl sürdü acaba? Çok merak ediyorum. Buralarda yapılmamış herhalde, bilmiyorum. Ya çok değişik bir yer ya. Bizimkiler gelmiş. Ya çok merak. Çok ilgimi çekiyor bir yer var arkadaşlar. Çok. Bu ne mesela? Kurt adam. Fotoğrafları inceleyesim geldi. O ne fotoğrafı desen. Şunlar hayvan zaten. Geç onları. Bu ne? Ya bu gösteri alanında kanat mı? Kanata benziyor. Belki de kanattır. Hayvan. Bunun çok bir anlamı olduğunu anlamı yok. Bu herhalde tamamlanmamış. Bura hakkında belki bir dakika, bir iki dakika daha çekeceğim. Sonrasında başka yerlere gidecek. Ankara Kalesi'ne çekmek isterdim de yok, o yedi buçuktaydı. Daha yedi buçuk. yedide kalktım ben. Saatte dokuz olmuş. Ya çok sinir oldum bu işe ya. Zaten geriye kalan yani on dakikayı Anıtkabir'e ayırırım. Çünkü Anıtkabir devasa. Anıtkabir'i de gördüm bu arada. Ankara, Ankara Kalesi'nde. O oğlum gördüm gördüm ya bana da koskocaman taşlar sığmamış içeri yani. Ya yirmi metre. Ki Mehmet Akif Ersoy'un evine gireceğiz. Evi de bu. Bir bir şey var.
Bir hilal uğruna ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Her cümerc ettiğin edvara da ebediyetler eder. Kılıç aslan gibi şüca Hilal'eddin hayran.
Nasıl bir çıkmış ha?
Sen ki İslam'ı kuşatmış
Buraya, burası açılmıyor değil mi?
o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı gelmez bu hukuklar. Seni almaz peygamber.
Lamba bile böyle ya. Böyle. Nasıl çekildik? Sonunda geldik yani. Geri gidiyoruz.
Ben buna Aslanlı yol. İstiklal yolundan geldik. Çok fazla önemli yol var herhalde. Birkaç kişi olduğunu çok iyi bir şekilde görebiliyorum. Daha içine de gireceğim buranın. Tamam güzel. I'm coming.
Şu anda çekebilirim. Rahatsız etmeden. Birisi o tarafa çıktı, Pırıl. Onu yakala orada. İlerlemiyor ki bu herif. Tamam sen.
Tamam.
Evet. Bizimkiler nerede bilemem bakın. O neredeler? Aşağı.
Ya harbiden efsane ya.
Çevre okullarından getirilmiş, sobalar kahvehanelerden, e, gaz lambaları da yine kahvehaneler.
Vallahi da kaliteli. Şu an bir tane İstiklal Marşı var.
İstiklal Marşı'nı yazması, İstiklal Marşı'nı
Mehmet Akif Ersoy'un eşyası falan dedi arkadaşlar. Normal seviye çekmeyin yani. Uzaklıktır o.
Kapak yarışması. Gibi alüminyum tencere. Hiç haberimiz yok.
Bayağı bir şey var.
Hani İ M C usulüyle e, kurulmuş bir meclis olarak burayı görebiliriz.
Niye İngilizce?
Yine Kurtuluş Savaşı esnasında
Az önceki oda.
Orası, orası çok kalabalık, biraz bekleyelim. Bu yöne doğru ilerliyoruz.
Bunların kalemleri var. Atatürk <laughs> bunu mu giyiyor? Atatürk bayağı modern biri. Birincisi çok değişik. Dur dur. Lan. Şöyle bir yakınlaştırayım. Fotoğrafını da çekeyim. Belki bir ara canım sıkılır da okurum bunu. İyi baba.
Daha büyük.
Dur bir kuyruk göstereceğim. Yani bir üç yüz altmış beş derece dönmen lazım. İçimde Ankara'da yaşasam diye bir his doğdu ya. Bu da az öncekinin ikincisi. Bunların hepsi, hepsini yükleyeceğim. Abi öncesine göre çok daha fazla büyük. Şunu bir dakika, şunu kesinlikle fotoğrafını çekmem lazım. Yoksa ben rahat olmayacağım. Money. Nasıl bir şey? Şeyi buraya yavaş yavaş koyayım ki. En çok şeyler burada var ama. Değişik. Bir benim şuraya acilen çökmem lazım ki çok Bu anahtar mı lan? O ne?
Ait e, mıntıkalar
Fazla güzel karmaşık şeyler var. Hiç yapıp çözemeyeceğim şeyler. Doğmadan yürüyün şeyler. Mesela şu bir dolar işte. Bunlar çok güzelmiş eskiden ya. Bakayım. Para. Koleksiyon. Şuraya kırmızı halı sermişler. Bak. Burası çok güzel bence. Baba. Hep bunu yapmışım. Osman dünyanın en iyi odası. Cumhurbaşkanlığı odasına bak.
Şuraya geç oğlum. Şuraya geç. Evet. Artık çağdaş medeniyetler.
Yani öncekiyle kıyaslarsam kesinlikle burası çok iyi alır.
Evet.
Hadi Allah'a emanet.